Lan Kezbo sabahtan beri. Seni cagirmaktan boğazım kurudu. Adam bir bakar be derim de. Sen adam mısın ki?
Kanka sen Roblox'u yükledin mi?
Kanka sen iyi misin? Zaten Roblox'tan yazışıyoruz.
Tamam kanka, Kizma'da sana Robux attım da git kendine avatar yap.
Tamam da nereden yapılıyor dokebi? Zahmet öğretsen diyorum.
Oh, you knew and letter.
Tamam, ben avit yapıp geliyorum. Beni bekle. Nasilim?
Ya kanka normal avti yap yoksa almam grupa.
Of tamama CK yalvardın.
He, çok iyi oldu. Şimdi ben seni gruba ekleyeceğim, görüşürüz.
Lan ne oluyor?
Selam hacılar do bacılar.
Aleykümselam.
Sen kimsin, niye geldin bu gruba? Cik seni istemiyoruz.
Ama benim kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Benim içim gidiyor arkadaşlar. İçim gidiyor. <laughs> Şu an gülme geldi. Ama neyse.
Sen kimsin de beni Asian Group'ten?
Of hadi face reveal. Ben başlıyorum, ismim Ece, 17 yaşındayım, bu ben.
Karima bak bi.
Nereden senin karın tolyo bok?
İsmim Eren, 18 yaşındayım, bu ben.
Yusuf 18.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan? Bildiğin kendime aşık oldum lan. Şu saçlara bak hele.
A. A. S. Sanırım B benim İ isim Cecik'ti. H. E evet. Evet B benim isim Cecik'ti. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Elim ayağım titriyor. Ona asik oldum. Sanırım ay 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 ay.
Lan.
Bisi duyamadınız demiyor.
Duyduk bücür.
Essay neyse devam. Zehra Şaysam.
É de um protagonista que o time do povo precisa. Aí está, Yuri Alberto. Sem se esconder, sem se omitir.
He S D J H K Q C H D F K H V B H K F H V N F. D D F.
Sana da günaydın bücür.
Kanka hesabının şifresini de gismişsin.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ne bakıyor Emel?
Güldürme beni bücür.
Vaha ben mi lok güldürüyor musun?
Of neyse boş ver.
Biz bunlarda yatıya kalacağız ya hani. Bunları aynı odada yatıracağız.
Tamam gidelim.
Gelmeseydiniz ya.
Of amma boss yaptınız ya. Size cevirmece oynayalım.
Ben size getireyim. Ay pardon.
Değil mi kardeşim?
Si.
Bu gece Zehra ile aynı odada kalacaksınız.
Ama
İtiraz yok.
Tamam.
E hadi, benim uykum geldi.
Sen niye çeyi sektin ya of.
Ben ne bileyim kızım. Bu daha uyuyor. Ben kalkayım. Susadım ya. Gideyim.
Tam zamanı.
Zehra uya.
Pencere kırılmış, Zehra'yı birisi kaçırmış olmalı.
Koşun.